Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam tecvidle okumayı emrederken tecvide uyulmadan okumayı da yasaklamıştır. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an onlara lanet eder. Hazreti Cebrail Allah Resulüne Kur'an-ı Kerim'i tecvidli, meharici huruflu bir şekilde Kureyş lehçesine göre getirmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim Allah ve Resulünün isteğine göre okunması gerekmektedir. Bugünkü Kur'an-ı Kerim'de tecvid uygulama sayfamız 552. sayfayı açıyoruz. Orada beraber uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. En başta Y harfi var. Y, seb, bihu, lil, lahi. Lafzatullah makabli, yani zaten kendisi esr olduğundan lafzatullah burada ince okunur. Ma, mim harfinin önünde. Uzatan elif olduğu için bir elif uzatılır. Ma, fisse, lam, elif lamdan, lam takısından sonra şedde harfi, şedde işareti geldiği için burası idgam şemsiye olur. Esse, ma, va. Mimin üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Vav'un önünde uzatan elif var. O da bir elif uzatılır. Semavati ve ma fil erdi. Burada da R harfi kalın okunur. Kendinden önce üstün olduğu için. Erdil. Burada elif lamdan Yani lam harfinin üzerinde cezim olduğu için bura izhar kameriye olur. Melikil. Burada aynen izhar kameriye olur. Kuddu. Dal harfinin önünde vav var. Medi tabi olur. Sil. Azizi. Z harfinin altında ye var. Medi tabi olur. Zil. Burada ise kameriye. Dil. Hakim. Burada durulduğu zaman meddi arız olur. Hakim diye. Hüvellezi. Zel harfinin altında ye var. Medi tabi olur. Be'ase. Fil. Ümmiyyi. Y harfinin altında işaret var. Burasında medi tabi olur. Resulen. Sin harfinin önünde vav var. Burada meddi tabi olur. Resulen minhum. İki üstünden sonra mim harfi geldiği için idgam ma'al gunne olur. Lem minhum. Minhum de cezimli nundan H harfi geldi. Nundan sonra burada izhar olur. Yetlu. Burada meddi tabi olur. Aleyhim. A, ya. Burada bir elif uzatılır. Tihi ve yüzekki meddi tabi him ve sakin mimden sonra vav harfi geldiği için burada izhar olur. Yuallimu hümül. Burada aynen izhar kameriye olur. Lam takısının üzerinde cezim olduğu için kitabe meddi tabi vel izhar kameriye hikmete durulabilir hikmeh diye. Kaf durağı var. Ve in kanu cezimli nundan sonra kaf harfi gelmiş. Burası da ihfa olur. İn kanu. Burada bir elif uzatılır. Min kabulu cezimli nundan sonra kaf harfi geldiği için burada ihfa olur. Kablu lefi meditabi dalalin. İki esreden sonra mim geldiği için bura idgam ma'al gunne olur mübin meddi arız olur.
Ve a mukadder elif var, uzatılır. Aharine meddi tabi. Minhum izhar cezimlundan sonra H harfi geldi. Lemma meddi tabi, yelhaku meddi tabi, vav var kafın önünde. Bihim durak var, durduk. Ve huvel izhar kameriye, azi zül izhar kameriye, hakim meddi arız durak uzatması. Zalike mukadder elif var. Fadlullahi lafzatullah'tan öndeki harfin ötesi olduğu için lafzatullah kalın okur. Lullahi yü ti hi T harfini uzatan ye var. Meddi tabi olur. Men yeşa yerine cezim nunundan sonra ye geldi. Buna idgam makunne olur. Meyye diye. Şa burada meddi muttasıl olur. Rabbim bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.